Şimdi burada bir cinalimiz var. Bu bizim fizik bedenimiz. Bunun etrafında eterik beden dediğimiz bizim duygu bedenimiz var. Bunun etrafında çok sık duyduğumuz bir kelime olan astral bedenimiz var. Bunun hemen üstünde biyoplazma bedenimiz var. Bu bedenlerin nasıl bir kimyaya sahip oldukları hakkında sizin kafanızı karıştırmayacağım. Hemen üstünde bir ruhsal bedenimiz var. Bunun hemen üstünde bir ışık bedenimiz var. Ve bunun hemen üstünde bir yumurtanın kabuğu gibi düşünebilirsiniz. Bizim auramız var. İşte bizim fizik bedenimiz bu. Ve fizik bedenin üzerinde nasıl dünyanın bir merkezi varsa ve dünyanın e, görüntüsüne baktığımızda, bilgisayarda bir görüntüsüne baktığımızda nasıl yukarıdan aşağı oklarla bir manyetik alanı varsa, bir merkezi varsa fizik bedenimizin de var. Ve onlar da fizik beden üstünde yedi tane. Bu, bu fizik bedenlerin e, merkezlerini bir sonraki videomda anlatacağım. Biz bunları çakra olarak biliyoruz. Sevgiyle ve sevdiklerinizle kalın. Herkese ve her şeye inat.